Merhaba arkadaşlar. Mehmet Ali ile e, bu yıl netice almamız gerekiyor. E, amaçlarımız var. Mehmet Ali diyor ki bitirince e, zaten gelişmiş olacağım diyor. Yanlış anlamadıysam.
Evet.
Bitirince zaten gelişmiş olacağım. Evet, bitirince gelişmiş olacaksın. Ama bitireceğim fikriyle, bitirmek fikriyle, tamlık, tamlık fikriyle, tam olmak iddiasıyla, eksiksiz olmak iddiasıyla giriştiğin bir şey hem gerginlik yaratır hem de o şeyden netice alamazsın. Hani o her neyse gerginlikten dolayı, yaşayacağın stresten dolayı netice alamazsın. Ben de diyorum ki bitirmek fikri yerine sadece gelişmeye odaklan. Etütlerini hedeflendir, etütlerine hedef koy. Hedeflerini gerçekleştirmeye çalış. Küçük hedeflerin olsun, onları gerçekleştirmeye çalış. Ve kısa kısa sonuçlarla, kısa mesafeli diyelim sonuçlarla neticeye gitmeye çalış. Mesela bir etütünü tamamladın. Başardım, bu etütte yapmak istediklerimi yaptım. Ya da bu etütte yapmak istediklerimin yüzde doksanını yaptım, seksenini yaptım. Zamanla daha iyi tanıyacaksın kendini ve daha doğru hedefler koyacaksın. Daha olabilecek hedefler koyacaksın ve başarı hissiyle birlikte ilerleyeceksin. Hiçbir zaman bıkkınlık gelmeyecek, kopmayacaksın. Başarı hissiyle ilerlediğimizde bıkma olmaz. Yani devamlılık olur ve süreklilik olur. Sürece, akışa dahil olmuş oluruz. Yani burada nüanslar var, ana noktalar var, detaylar var. Temelde gelişme odaklı biri haline gelmek zorundayız. Çözüm odaklı biri haline gelmek zorundayız. Büyük resimde ne vardır? Çözüm odaklı olmak vardır. Bunları konuştuk. Bunlar önemli. Teşekkürler.